Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Kamptayız. Aa, bir karınca. Bu karınca ne yapıyor burada yahu? Git çadırımdan karınca. Ben de uyuyayım bari.
Hedef ileride. Marş marş.
Ha? Ne?
Kıt adur.
Allah! Ne olur bana zarar vermeyin.
Zarar vermek mi?
Evet, yemeyin beni, olur mu?
Ne yemesinden bahsediyorsun? Seninle konuşmaya geldik.
Ne konuşacaksınız?
Az önce kovduğun karınca bizden biriydi. Onun burada evi var. İhtiyaçlarını giderebilmesi için burada kalmak zorunda. Onu öylece kovmaman gerekirdi. Kibar davranmalısın.
Ha, anladım. Tamam.
Anladı, anladı. İleri marş. Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki.
Oh, rüyaymış. Amma korktum ha. Aymaz nerede yahu? Karnım da iyice acıktı ha. Aha, tam ağzıma layık. Bal damlıyor resmen. Bu bal benim. Kış, kış. Ne? Git buradan.
Allah Allah! Ne yapıyor bu yahu? Ha? Aa! Anne!
Latif, buraya gel.
Aa! Kurtarın beni öğretmenim.
Nerelerdeydin Latif?
Şey ben... Aa!
Heh, bayıldı işte.
İyi misin Latif?
İyiyim galiba.
Ne oldu sana?
Ee, şey... Önce karıncalar sonra arılar kovaladı öğretmenim. Korku filmi gibiydi.
Ya, peki neden kovaladılar?
Ee, orasını karıştırmasak. Hem aslında karıncalar kovalamadı. Onlar bana bir şeyler öğretmeye gelmişti. Hehe.
Ne olmuş buna yahu?
Çok garip. Öğretmenim, size bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Karıncaların da arıların da başlarında biri vardı öğretmenim. Bu nasıl oluyor ki?
Rabbimiz onları böyle yaratmış Latif. Başlarına birer yol gösterici koymuş.
İyi yönetiyorlar yalnız.
Peki bizim niye yol göstericimiz yok öğretmenim?
Olmaz olur mu Aymaz? Karıncaya, arıya bir yol gösterici gönderen Allah bize hiç göndermez mi?
Ya kimmiş?
Tabii ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam.
Aferin meraklı. Rabbimiz peygamberimizi bize yol gösterici olarak göndermiştir çocuklar. Biz her şeyin en doğrusunu ve en güzelini ondan öğreniriz.
Öğretmenim, dersimiz bittiyse çıkabilir miyiz artık? Ben etrafı dolaşıp çiçeklere bakacağım.
Olur Şefkat, çıkabilirsiniz çocuklar.
Öğretmenim, ben burada kalabilir miyim?
Neden Latif? Dışarıda hava çok güzel.
Ne bileyim, öyle işte. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.